Tutamıyor bunu.
Evet bu o işe yarıyor.
Evet.
Tabii tabii.
Bu nedir?
O bir şey yapıştırma.
Ha bir şeyi içinde sabitlemek için yapıyorsun.
Ya bütün mesele bu tüp ya işte.
Sen arıyorsun beni nereye arıyorsun?
İşte bütün mesele bu tüp.
İleride.
Başka bir şey değil ha.
Evet.
Bu tüpü buradan söküyor, onu dolduruyorsun. Tamam.
Evet.
Tekrar kullanıyorsun abi.
Tekrar kullanıyorsun.
Evet. Hayret ama yok öyle ya.
Hı. Çevirelim. Evet yiyecek olma işi dikkatimi çekti ama Mehmet abi bir de şöyle diyorlardı. Yiyecek olanlar farklı e, şey diye.
Benimkinde var ama demek ki değişik mi?
İyi de ne farklısı mı var bu işin ya? Değil mi?
Benimkinde var abi.
Altı tane personel taşıyor.
Alo.
Ama benimki herhalde bundan biraz daha bilmiyorum.
Alo. Ya telefon sende mi ya?
Ama altı personel aynı ya.
Baksana altı kişilikmiş.
Hı.
Osman abi ben alacağım sen al abi.
Aldım abi benimkini koyacağım.
Tamam.
Evet
Ha tamam o zaman ararız. Bu şimdi Mehmet'im burada çözünce ama var ya gerçekten e, beni bile şey yaptı.
Abi
Yani bugüne kadar hep e, şey biliyoruz ama ha yani böyle sistemli hemen çalışacağını tahmin etmedim yani.
etkilendik baya. Baya güzel oldu.
Tabii canım daha daha komplike zannediyorlar.
Ben ben de sorun çıkarı diyordum.
Evet.
Gün olarak şey olduğundan. Ama demek ki kullanılmadığı zaman uzun süreler.
İyi tamam o zaman tekneyi batırabiliriz yani. Bu kadar kolay.
Yok o kadar da batırmayalım ya. Ama ama e, şöyle de bir şey.
Baksana ya. Buna binmek de ki.
Ben bir dahaki sefere can salım mesela katlamaya götüreceğim zaman patlarsa adam bayr- başka fiyat, patlamazsa başka fiyat dedi. Patlatacağım götüreceğim.
Hmm.
Ne yapayım abi? Bak çalışıyor mu işte?
Hiç olmazsa yapıldığından da emin olursun.
Emin olursun. Bak.
Ama bu yeni on, senin buradaki fişekler 2016'nın 11. ayda.
Ama onun üstündeki kullanım süresi e, şeyin can salın üstündeki kullanım süresi 15'te doldu.
Tabii.
Bitti.
E niye içindekiler şeyli?
Ama onların her biri başka sürelerde olabilir.
Ha, her,
Bak burada ikaz var İbrahim abi.
Ne diyor?
Botu botu buradan çeviriniz diyor bak.
He.
Right here.
Evet.
Buraya basın.
ha binmek için herhalde.
Evet.
Yön de var yani botta abi.
Burada buradan binmek.
Hı.
Tabii tabii.
Bir de burada salıncağı var galiba bunun. Şeyi var.
Evet. İşte ağırlığı var, ağırlığı.
Ha, onu onu
Evet, bunun şeyi var.
Hı.
ama o yine ona binmek için Allah Allah o alttan.
Öyle yapmış bak binmek.
Şey buradan dönüyor Nüvit abi.
Evet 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 evet. Tabii tabii yürü oradan da o merdiveni Allah Allah.
Yönü burada.
O merdiven şey olması lazım ya.
O şey için ters, tersi olduğu zaman çevirmek için galiba.
Ne için yapmış biliyorsun? Eğer çadır diyor tersine gelirse buraya binerek diyor çadırı çevirin diyor.
Tamam. Ha binerek çevireceğim.
Binerek bu şimdi böyle düşür.
Süper. Anladım anladım.
Böyle düşür. Buradan diyor tutarak diyor.
Üstüne bineceksin onun.
Buradan da basarak diyor.
Üst. Ha, hayır bak buna ben
Yatır Mustafa abi bunu böyle.
Ben ona
buna bineceksin bineceksin böyle.
Yatır.
Tamam tamam Mehmet abi böyle değil bak böyle bak.
İbrahim abi yatıralım böyle bir çevirelim. Bu tarafta. Yatır.
Bak şimdi böyle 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 düşüyor bak.
Heh. Tamam.
Böyle.
Koydu mu bak. Bana diyor bindin mi diyor.
Aynen aynen aynen.
Buradan diyor tuttun mu diyor bana diyor.
Aynen öyle.
Denizde bile bak buradan bas bas diyor.
Tabii tabii tabii. Aynen. Nasıl üstüne?
Bas diyor.
Üstüne geldi.
Böyle.
Çünkü bu şu var ya şu ol- olduğundan dolayı.
Dolayı hiçbir şey olmuyor.
Yalnız benim çok hoşuma gitti.
Alalım o zaman sana.
Yok çok hoşuma gitti. Vallahi ben ben patlatmayacağım.
Tekneye satalım alacağım.
Tekneler onu teknenin üstüne koyayım çektim şeyin üstüne ama artık yani bu görülmesi gerekiyor.
Hayır, benim anlamadığım iki şey var. Bir kürek sapları yok.
Abi kürek sapları vardır onun içinde de. Açıp tam açmadık. Kırıktır onlar ya da küçüktür bilmiyorum. Vardır yani.
Belki de kürek sapına da gerek olmuyor.
Zaten motor, motor ihtiyacı kadar vardır abi.
He.
Elle belki de.
Abi denizde zaten nereye kürek çekeceksin?
Tabii canım.
Maksat seni sadece o böyle bir yere bir yere çek.
Ee, olabilir. E, yalnız o püsküvitler püsküvitler çıktı.
Nereye çekeceksin zaten mantıken? Ne kadar çekeceksin?